Merhaba sevgili yükselen yaylar. Haziran ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili yükselen yaylar, Haziran ayında gündem yoğun. Neden yoğun? Merkür Retrosu var, Güneş tutulması var, Venüs Yengeç'e geçti, Mars Aslan'a geçecek. Böyle hakikaten de gündem <laughs> bayağı yoğun. Hemen hızlıca başlayalım. Şimdi sevgili yükselen yaylar, Merkür biliyorsunuz Mayıs ayının sonunda İkizler Burcu'nda tam karşıt eviniz, yani 7. eviniz, yani ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikleri anlatan evinizde retroya başladı. Aman ola, aman sakın ilişkilerinize, evliliğinize, ortaklığınıza dikkat edin. Bu dönem biraz bu konuları sorgulayacaksınız. Yeniden düşüneceksiniz. Acaba yapsam mı, yapmasam mı, bitirsem mi, devam mı etsem şeklinde bir kararsız süreç geçireceğinizi söyleyebilirim ama Haziran ayı bunlara bir karar vermek, bunları nihayete erdirmek için hiç uygun bir ay değil. Neden? Çünkü Mars da Aslan'a geçecek. Öfke enerjimizin çok da yükseldiği bir ay olacak Haziran ayı, hele de ayın 11'inden sonra. O yüzden dikkat etmekte fayda var sevgili yükselen yaylar. Evet sevgili yükselen yaylar, 10 Haziran'da İkizler Burcu'nda yine aynı alanda bir güneş tutulması var. Şimdi güneş tutulmaları hep yeni aylarda olur. Dolayısıyla yeni ayların çok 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 büyük etkisi olan dönemlerdir. Yani bir yeni aydır ama tutulma olur. Çünkü ay düğümlerine yakın derecede olur. Dolayısıyla sevgili yükselen yaylar, şimdi bitirip yeni bir şeye başlayayım ya da mevcut sorunları çözeyim, devam edeyim şeklinde özellikle ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklıklar konularında biraz gündeminiz kararsız olabilir. Buna yeni bir karar vermemeye çalışın ama hani siz de bir ateş grubusunuz. İşte ikizler de çok acelecidir. Mars da Aslan'a geçecek. Hani ben ne desem boş sanki. Biraz böyle Haziran ayında bir bitiş, hemen ardından yeni bir başlangıç sizler için söz konusu olabilir sevgili dostlar. Evet, peki Venüs nerede? Venüs de Yengeç'e geçiyor. Sizin 8. evinize geçiyor. Hemen ayın başında. 8. evde sevgili yükselen yaylar aileden gelen, eşten gelen ortaklı gelirleri anlatıyor. Açıkçası Dolayısıyla bu alanda bazı şanslı gelişmelerin olacağını da, herhangi bir yerden bir miras gelebileceğini veya istediğiniz bir kredi varsa bunu alabileceğinizi söylüyor bizlere. Şimdi balık burcunda Jüpiter ilerliyor biliyorsunuz. Bu sizin için çok önemli. Neden? Çünkü Jüpiter sizin de yükselen yöneticiniz. Şimdi siz yay birinci eviniz, oğlak 2, kova 3, balık 4. Dolayısıyla yükselen yöneticiniz dördüncü evinizde, yani ev, aile, yuva ve yaşam alanınızı anlatan evde ve yine diğer yönettiği burç olan balık burcunda. Dolayısıyla böyle bazı evle ilgili gündemleriniz olabilir. Hani dediğim gibi Merkür Retrosu'nu sakın unutmayın. Şimdi ev konuları, evlilik konuları birbirinden çok ayrı olmaz. Hani burada acaba evlerimi ayırsak falan gibi bir duruma çok aceleci bir şekilde gelmemeye dikkat etmenizi öneririm sevgili yükselen yaylar. Ama tabii bunu olumlu da geçirebilirsiniz. Ne olabilir sevgili yükselen yaylar? Belki evinizde de yeni bir tamir, tadilat yapabilirsiniz. Yeni bir eşya alabilirsiniz ya da bir ev alabilirsiniz. Yani uzun zamandır böyle eşinizle konuştuğunuz, müzakere ettiğiniz bir durum vardır. Bu konu gündeme gelebilir ve bunu bir ev alma konusuyla netleştirebilirsiniz. Çünkü Venüs'ün de 8. evinize geçecek olması dış kaynaklardan gelecek gelirlerinizin de artacağını söylediğinden bize açıkçası böyle de çok güzel bir gündeminiz söz konusu olabilir sevgili yükselen yaylar. Evet sevgili yükselen yaylar, kanalıma gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.